Şimdi sayıyı vereceğiz ama başlığı yaptıktan sonra işte Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü dedikten sonra tık tık iki satır boşluk bırakacağız ve sol yan taraf arkadaşlar gördüğünüz şekilde işte ilk harfleri büyük, diğeri küçük, iki nokta şeklinde sayıyı vereceğiz. Şimdi sayıyı verirken mutlaka ve mutlaka şu sayının başına rakamları yerleştirmeden önce yazışmanın ortamını belirten ifadenin kısaltmasını, sembolünü koyacağız. İşte elektronik ortam, zorunlu ortam, olağanüstü hal. Mutlaka bu ibare verecek. Ondan sonra bir saniye arkadaşlar, aşağı iniyorum. Şu soruldu sınavda. Sayı işte yazılırken, düzenlenirken verilen sayılar, numaraların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Önce ortamı gösteren ibare, ondan sonra TC Devlet Teşkilat numarası, standart dosya kodu, belge kayıt numarası. Yani devlet teşkilat no, dosya plan kod ve belge kayıt numarası şeklinde yazılır. Şu gördüğünüz sıralamanın doğru şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sınavda soruldu. Başlığı verdim, iki satır boşluk bıraktım, yan tarafa sayıyı yasladım ve gördüğüm şekilde bunu düzenledim. Şimdi ondan sonra tarih, hemen şuradan gidelim örnekte. Sayı yan başlığını attıktan sonra sayının hemen karşı hizasına